Artık hole asabileceğim bir aynam var. Hatta yerini de size göstereyim. Uzun zamandır oraya bir ayna almayı düşünüyordum. Sonunda aldım. Ayna lazımdı. O aynayı, yani şurada gördüğünüz bu aynayı oraya asacağım. Ama şöyle bir problem var. Bu evde ne zaman bir yerleri bir şeyler asmak istesem bu benim için aşmam gereken bir engel, bir problem oluyor. Eğer asacağım şey hafifse, yani nasıl söyleyeyim size? Şu şekilde bir tablo asacağım diyelim. Şöyle küçük çivi, birazcık daha ağır bir şeyse, şu mesela birazcık daha gövdesi ağır bir ağaç, iki tane koyuyorum. İki tane tutuyor. Mesela şu da büyük, onda da iki tane var. Bunda iki tane var. Bunda iki tane var. Sazda mesela bir tane var. Ama gel gelelim ağır bir şeyleri asmak gerekiyorsa işte o zaman e, başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Ben ilk başlarda şöyle bir çözüm buldum. Ama bir süre sonra bu çözümün öyle çok da sürdürülebilir bir çözüm olmadığının farkına varıyorsun ve başka arayışlara giriyorsun. Bakın bunun böyle küçük matkap uçları da var. Bunu buraya takıyorsun. Küçük bir delik açıyorsun duvara. Daha sonradan vidanın ucunu koyuyorsun oraya. Sonra da duvara sıkıştırıyorsun bu minnoş küçük matkapla. Hatta sanırım şunu öyle yaptım. Görüyor musunuz? Evet, böyle bir şarjlı matkabımız ya da vida sıkacağımız her neyse var. Minnoş bir şeyimiz ama bu yetersiz. Neden biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim size. Bu ev bin dokuz yüz elli senesinde yapılmış galiba. Durun emin olalım hemen. Bu arada böyle de hiç evrak toplamayan bir adamdım. Buraya geldim. Evraklarınızı atmayın. Burası bir kağıt ülkesi diyorlar. Yani dijitalleşme çok yerlerde. O nedenle böyle bir evrak dosyam var. Neyse. Hatırladığım kadarıyla ben bin dokuz yüz ellilerde diyorum ama herhalde çok önce söyleyeyim. Bu kadar erken olamaz.
Ama eski bir ev. Çeşitli tarihlerde bu eve çeşitli yenilemeler yapılmış. O nedenle bir odaya, bir duvara bir çivi çaktığın zaman kolayca giriyor mesela benim oturma odasında. Ama bu odada, şu anda çekim yaptığım odada duvara bir şeyler çakmak tam bir baş belası. Mesela şurada bir dolabım var. Dolabımı sabitlemem gerekiyor. İmkansız. Bu minnoş matkap çaresiz kalıyor. Onun için ben de matkap aramaya başladım.
Küçük gruplar halinde çalışıyorlardı. Kasaları açmak için özel matkap kullanıyorlardı. Polise yakalanmamak için her türlü önlemi alıyorlardı ama kaçamadılar.
Beyler bir şey söyleyeyim ben size. Matkap gibi bütün gün orada geçirdi. Şantiyede geçirdi. Yanlış mı söylüyorum kardeşim? Hocam Demiryolu biz
Geçirdim hakikaten ya şantiyede.
İş yerine girerek kasaları matkapla açan on iki kişilik hırsızlık çetesi çökertildi. Hırsızların kasaları açmak için özel bir matkap kullandığı da tes- tespit edildi.
Operasyonda bir adet ruhsatsız silah, kasa açmaya yarayan manyetik matkap ve yirmi bir bin lira çalıntı para ele geçirildi. on iki zanlıdan onu tutuklandı.
Kasayı zaten bakıldığında kilidin üstünden matkapla açmışlar. Büyük ihtimalle öyle zaten, hani bayağı da profesyoneller belli ki.
Kleinanzeigen diye bir site var. Aynen bizdeki Letgo ya da sahibinden nokta com gibi ikinci el eşyaların satıldığı bir site. Buraya girdim ve matkap aramaya başladım. Özellikle kıstasım şuydu: çok para vermeyeyim. Çünkü muhtemelen birkaç sefer kullandıktan sonra bir daha da kullanmayacağım. Belki yıllar sonra kullanacağım. İkinci kıstasım da şuydu. Bir matkap almak için şehrin öteki ucuna gitmek istemiyordum. Yakınlarda bir matkap araması yaptım ve iki kilometre mesafede, bisikletle gideceğim bir mesafede beş euroya bir tane matkap buldum ve gidip matkabı aldım. Hayatım boyunca bu kadar ıslandığımı hani nadir olarak hatırlıyorum. Evden çıkarken iyiydi hava nispeten. Ama yolda, özellikle yolda değil ya, geri dönüş yolunda bir yağmaya başladı. Tam ben bisiklete bindim. Matkabı aldım. Matkabı birazdan deneyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ee, ama fena ıslandım. Herhalde üç, üç kere falan ıslanmışımdır. Bir kere bisiklet turunda ıslandığımı hatırlıyorum bir on sene önce. Onun dışında da başka ıslanmışımdır da hatırımda kalmadı belki de.
Matkap bu arkadaşlar. Akülü bir matkap. Yani sürekli fişe takmak zorunda değilim. Matkabı ararken aslında özellikle akülü olmasa iyi olur diye düşündüm ama bu matkabı beş euroya ilana koymuşlardı. Denemekten bir şey olmaz dedim. Risk aldım. Göreceğiz. Evet. Bu matkabın kendisi zaten görüyorsunuz. Şurada bir tane şey var. Ekstradan sıkmak için, uç takmak için burayı mesela ucu taktınız. Böyle uçlardan ucu böyle takalım. Daha çok sıkmak istersek de bununla tamam işte sıktı. Şimdi takalım. Böyle şarj ediyorsunuz. Şarjı da takalım. Şarjı görelim. E gördüğün gibi bak kırmızı yandı. Yeşil. Çıkartıyoruz. Kırmızı söndü. Taktık. Demek ki şarj oluyor abi. Sorun yok. Bu burada dursun böyle. Başka neler var? Hayatım boyunca hiç kullanmadığım vida başlıkları. Ondan sonra yine şu tarafta e, vida uçları ve matkap uçları zaten görülüyor çeşitli boylarda. Evet, baba bu. Babayı aldıktan sonra <laughs> yani gerçekten babayı mı aldık, matkabı mı aldık anlamak için önce eve geldim. Taktım pili. Şu hareketi yaptım. Aynen böyle oldu yani. Şu anda takılı değil hiçbir şey. Hmm. Demek ki şarjı yok dedim. Şarja taktım. yedi dokuz saat boyunca şarj olması gerekiyor. yedi dokuz saat boyunca şarj ettim. Görelim. Aha. Sanki bir hareketlenme oluyor gibi ama. Yani ölmüş arkadaşın bataryasının öldüğünü anladım. Dedim yedi saat belki az gelmiştir. Biraz sabaha kadar şarj olsun. Sabaha kadar şarj ettim. Sabah kalktım.
Yok. Arkadaşın bataryası ölmüş. Ya sıfırını alacağım ya da acaba pes etmeyip bir araştırma daha mı yapsam? Evet, bir tane daha arama yapalım şimdi. Was suchst du diyor. Ne arıyorsunuz? Bohrer Machine, yani matkap arıyoruz abi. Nerede arıyorsunuz? Yaşadığım yerin beş kilometre içerisinde. Matkaplar arıyoruz. Şuradan bakalım. Evet. Bir tane daha ağımıza beş euroluk bir matkap takıldı. Gördüğünüz üzere. Hemen bakalım, inceleyelim. Nur Abholung, yani yalnızca gelip alabilirsiniz diyor. Yer neresi? Winterhude. Çok yakın. Hatta birazdan oraya kahve içmeye gitmeyi düşünüyorum. Buna hemen bir yazalım. Ee, Nachricht schreiben. Jovita. Hey, ist das noch verfügbar? Ich kann heute abholen. Liebe Grüße diyoruz ve gönderiyoruz. Eğer sonuç çıkarsa videonun devamında göreceğiz.
Evet, kahveyi falan içtim. Bayağı da bir zaman bekledim. Birkaç saat geçti. Başvurduğum, yani mesaj attığım ilandan herhangi bir cevap gelmedi. Artık ondan da cevap gelirse onun için de ayrı bir matkap videosu, matkap inceleme videosu yaparız. beş euroluk matkap inceleme videosu. Umarım o işe yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aslında bugün için çok umudum yoktu. Yani videoyu bitirmeye karar vermiştim ama son dakikada bir tane cevap geldi. Ve şu oturduğum yerde, şu anda oturduğum yere yaklaşık dört yüz metre mesafede bu matkabı satan kişilerin evi. Gelip alabilirsin, evdeyiz dedi, adresini verdi. Şimdi gidip alacağım. Eve gidince bir de denemesini yapacağız ama bu sefer prize taktıracağım, çalışıyor mu diye göreceğim. Evet, geldik. Selam millet. Aldık babayı. Fişli. İşte darbesi marbesi var. İşte sarı bir çiçek gördüğünüz gibi. Orada eleman fişe de taktı, çalışıyor da. Hadi bir de bunu inceleyelim. Evet. Diğeriyle bunun arasındaki en büyük fark nedir diye sorarsanız bunun üzerinde en azından bir marka yazıyor. Diğerinin üzerinde ne olduğu, kimin ürettiği falan da belli değil. Yani en ufak bir yerinde herhangi bir marka falan yazmıyor. Çalışmayan akü Schraber'ın. Bunu orada dediğim gibi denedik. Hatta tekrardan bir fişe takalım. Siz de görün. Ee, denemek derken duvara tutup da vida delemeyeceğim. Birincisi bugün pazar. Bugün pazar. Böyle bir şiir var ya. Ve bugün beni ilk kez güneşe çıkarttılar. Nazım Hikmet. Pazar günleri Almanya'da gürültü yapmak yasak. İnsanların dinlenme günü. İnşaat işi yapamazsınız, duvara delik delemezsiniz, gürültülü müzik dinleyemezsiniz. Hatta çamaşır makinesini açamazsınız vesaire vesaire bir sürü benim çok da bilmediğim ama buna rağmen e, dikkat ettiğim kurallar. Çoğu insan da dikkat eder buna. Böyle kurallar var. O nedenle şu anda sadece küçük bir çalıştırma yapacağım.
Oo. Korkutucu. Güzel ya. Yani bu da zaten biliyorsunuz, gördünüz. beş euro. beş euro da bu. on euroya. iki tane matkabım oldu. Birisi çalışmıyor. Birisi çalışıyor. Duvara delme testini de artık yarın yaparım. Aynamı da asarım babalar gibi salonuma. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın kanala. Videoyu da beğenin. Size zahmet olmazsa. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın. Selamlar.